Bilgiyle, sezgiyle, güçle. Yükselen Kadın başlıyor. Merhaba, ben Yükselen Kadın. Bu haftaki içsel yolculuğumuza hoş geldin. Burada kadınların kendini hatırladığı, sezgileriyle gücünü bulduğu ve bilginin şefkatle birleştiği bir alandayız. Bu bölümde denge kavramını konuşacağız. Ama sadece yüzeyde değil, kadının içinde kırılmadan ayakta kalabilmesi, duygularla baş etmesi, hem şefkatli hem de güçlü olabilmesi için nasıl bir içsel denge kurması gerektiğini birlikte keşfedeceğiz. Modern kadın ve denge arayışı. Bugünün kadını çok şey olmak zorunda. Çalışan, üreten, bakan, seven, anlayan. Ama bazen bu rollerin içinde kendi merkezini kaybediyor. Peki neden? Çünkü bizden hep bir şeyler isteniyor. Güçlü ol ama duygusal olma. İlgili ol ama bağımlı görünme. Başarılı ol ama yıpranma. Bu beklenti döngüsü içinde en çok zorlanan şey içsel denge. İçsel dengeyi bulmak için önce neleri kaybettiğimizi fark etmeliyiz. Bu da bizi duygularımızla ve sınırlarımızla yüzleşmeye götürüyor. Duygusal sınırlar ve şefkat arasındaki ince çizgi. Peki duygularımızı fark ettik. Şimdi ne yapacağız? İşte bu noktada şefkatle sınır koyma arasındaki hassas denge karşımıza çıkıyor. Kadın olmak demek empati demek. Ama empati bazen sınırlarımızı bulanıklaştırabiliyor. Yapılan bir araştırmada duygusal sınırlarını koruyabilen kadınların tükenmişlik oranı %40 daha az olduğu görülmüş. Kaynağı açıklamalar kısmında bulabilirsin. Yani şefkat göstermek güzel ama kendini unutmadan. Kendine şu soruyu sor. Hayır dediğimde suçluluk mu hissediyorum? Birini kırmamak için kendimi ihmal ettiğim oldu mu? Duygusal yükleri üzerime alıp sessizce taşıyor muyum? Unutma, şefkat başkasına değil, önce kendine yöneldiğinde gerçek olur. Kendi duygularına alan açmak seni daha güçlü yapar. Zayıf değil. Ve şimdi bu içsel dengenin enerjetik boyutuna geçelim.
Kadında eril ve dişil enerji dengesi. Şefkatle sınır koymayı öğrendikçe içinde taşıdığımız enerjilerin nasıl işlediğini de fark etmeye başlıyoruz. Bu bizi eril ve dişil dengenin kapısına getiriyor. Her kadının içinde hem yapan, üreten, ilerleyen eril enerji hem de hisseden, sezgisel, dinleyen dişil enerji vardır. Ama modern yaşam genellikle bizi sürekli eril modda tutuyor. Koş, yetiş, başarmalısın. Oysa içsel denge bu iki enerjinin uyumuyla gelir. Tıpkı nefes gibi. Almak ve vermek. Tıpkı doğa gibi gece ve gündüz. Kendine şu soruyu sorabilirsin. Gün içinde hep bir şeyler mi yapıyorsun? Duygularına, iç sesine, sezgine alan açıyor musun? Dişil enerjiye alan açtığında sadece üreten değil, aynı zamanda hisseden bir kadın olursun. Bu denge seni merkezine döndürür. Peki bu dengeyi sürdürülebilir kılmak için gündelik hayatın içinde nasıl bir merkezde kalma pratiği geliştirebiliriz? Merkezde kalabilmek, içsel huzur ve denge. Enerji dengesi kurduktan sonra mesele bunu günlük yaşamın içinde koruyabilmek oluyor. İşte şimdi içsel huzurun ve merkezde kalmanın önemine bakalım. Merkezde kalmak demek, hayatın ortasında sarsılmadan durabilmek demek. Peki bu ne demek? Her şeye yetişmek değil. Her şeyde kendini kaybetmemek demek. Duygusal fırtınalarda, başkalarının beklentileri arasında, gündelik telaşların içinde ben buradayım diyebilmek. Bu bazen 10 dakikalık bir sessizliktir, bazen nefes alarak kendine dönmektir, bazen de sadece içinden geçen duyguyu fark edip bastırmamaktır. Bu bölümde sana şunu hatırlatmak istedim. Kadın olmak sadece güçlü olmak değil, şefkatle güçlenmeyi öğrenmektir. Denge ise kusursuzluk değil, farkındalıkla akmak demektir. Eğer sen de kendi merkezine dönmek, içindeki ışığı daha fazla hissetmek istiyorsan bu yolculukta yalnız değilsin. Ben buradayım. Ve bu podcast her hafta seninle birlikte. Yeni bölüm her cuma saat 8'de, İngilizce versiyonu pazar günü saat 5'te yayında. Ben Yükselen Kadın ve bu yolculuk seninle başlar.